Ankaratıp Televizyonu'nun değerli izleyicileri, bugünkü programımızda torasik onkolojide yapay zeka kullanımını konuşacağız. Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı öğretim üyemiz Profesör Doktor Sayın Ayten Kayı Cangır bu konu hakkında bizleri bilgilendirecek. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam, yapay zeka torasik onkolojiye nasıl entegre ediliyor?
E, isterseniz e, bu soruya yanıt vermeden önce e, yapay zeka ne onu tanımlayalım. Yapay zeka insan benzeri düşünme ve e, öğrenme yeteneklerini, insanın öğrenme yeteneklerini taklit eden, veriye dayalı kura, e, kararlar alabilen e, ve problemleri çözebilen e, bir teknoloji olarak tanımlayabiliriz. Aslında yapay zeka çok e, genç bir bilim. Yaklaşık altmış yıllık bir e, geçmişi var. Bunu, e, buna karşın e, sağlıkta, e, diğer alanlarda olduğu gibi sağlığı da çok e, önemli e, bir şekilde ya da kökten değiştirecek etkileri olacak gibi duruyor gelecekte. Torasik onkolojiye baktığımız zaman entegre e, o, e, nasıl entegre oluyor diye e, temel olarak üç e, aşamada e, torasik onkoloji yapay zeka etkiliyor. Ve tanı, tedavi ve hasta takibi. E, torasik onkolojinin e, diğer alanlardan e, farkı biz çok fazla veriye e, ve görüntülemeye e, dayalı değerlendirme yapan bir e, uygulama disipliniz. Bizim alanımızda bu göğüs hastalıkları, göğüs cerrahisi ya da akciğer kanseriyle ilişkili olan alanlarda biz teda- tanıda, tedavide her, pek çok alanda bilgisayarlı tomografi, M R gibi görüntüleme yöntemlerini kullanıyoruz. İşte yapay zeka bu özellikle temel e, görüntüleme yöntemimiz bugünlerde bilgisayarlı tomografi. Bu bilgisayarlı tomografide çok küçük lezyonları saptayabilme ve bu lezyonların iyi mi, kötü huylu mu olduğunu ayırt edebilmek konusunda hekimler için karar destek ünitesi olarak yardım edebilir diye düşünüyoruz. Diğer taraftan yapay zeka aynı zamanda tedaviye yanıtı da değerlendirmek. Hem teda- verilen tedaviye yanıtı ya da verilecek olan tedaviye e, yanıt olup olmayacağını öngörmekte destek e, olma e, yolunda. Çünkü artık e, sizlerin de e, bildiği gibi son on yılda kanser tedavisini kökten değişti. Artık bireyselleştirilmiş, hedefe yönelik, kişiye özel tedavi e, seçenekleri söz konusu. İşte yapay zeka burada kime hangi tedaviyi verileceği konusunda destek sağlayabilir. Ama diğer en önemli yanlarından biri de hasta takibi. Yani o zaman mobil cihazlara ya da sensörler aracılığıyla hastaların kemoterapiye yanıtı ya da tedavi aldığı, tedaviye e, yanıtı, durumu, bulgularını da e, bir sağlık kuruluşuna iletmek konusunda destek olabilir. Yani temelde tanı, tedavi ve hasta takibine entegre e, olabilir yapay zeka torasik onkolojide.
Evet hocam. Peki e, akciğer kanseri tanısında yapay zeka neden bu kadar fark yaratıyor?
Ee, önce e, şunu söylemek isterim. Akciğer kanseri dünya genelinde çok sık görülen ve kansere bağlı ölümlerin yüzde yaklaşık yirmisi akciğer kanseri nedenli. Bu nedenle sık görülen ölümcül bir kanser. Bu birinci nedeni. İkinci nedeni de akciğer kanserine özgü semptomlar yok. Yani akciğer, biz buna tanısal semptomlar diyoruz, patognomonik semptomlar diyoruz. Akciğer kanseri ne yazık ki tanısal belirtileri yok. Çünkü e, akciğer kanserli hastaların hemen hemen tamamı sigara içicisi. Bu, ve bu e, öksürük, e, balgam çıkartmak, balgamda kan görmek, göğüs ağrısı, nefes darlığı, bütün bunlar sigara e, içen ve e, koah dediğimiz, amfizem dediğimiz hastalıklarda da görülebiliyor. Hekime başvurmakta gecikiyor. Bu neden nedir ki erken tanıda e, yapay zeka e, bize daha lezyonlar küçükken, yani bulgu vermeden önce e, risk gruplu hastalarda çekilen tomografilerde e, bu lezyonları e, gösterip hekimi ya da hastaları e, yönlendirmesinde katkı sağlayabilir.
Hocam tedavi planlamasında yapay zeka nasıl kullanılıyor?
E, akciğer kanseri multimodal bir tedavi. Yani cerrahi, e, sistemik tedaviler, kemoterapi, hedefe yönelik tedavi, immünoterapi, diğer bir bacağı ise e, radyoterapi. Burada e, hastalarda en iyi e, sağ kalımı sağlayan e, tedavi yöntemi günümüz koşullarında e, cerrahi ameliyat, ama ne yazık ki biz e, hastaların e, çok ileri dönemde biraz önce söz ettiğimiz gibi tanısal e, belirtileri olmadığı için yalnızca bu tedavi yöntemini, yani cerrahi hastaların yüzde yirmi beşine sunabiliyoruz. Burada da tabii cerrahi sunarken acaba bu hastalarda ameliyat sonrası nasıl riskler olacak? E, komplikasyon oranı ne?
E, nüks etme olasılığı ne? En e, doğru e, tanısal yaklaşım ve tedavi yöntemini bunları e, saptamak açısından, yönlendirmek açısından e, katkı sağlayabilir. Artık e, günümüzde e, internet olan her yerde erişilebilecek e, yapay zeka destekli yazılımlar var. Bu yazılımlarla bir cerrah oturup, oturup ayrıntılı bir şekilde lezyonu e, değerlendirip plan yapabiliyor. E, bunun yanı sıra sistemik tedaviler için de biraz evvel söylediğimiz o hedefe yönelik tedaviler ya da immünoterapi gibi e, e, yöntemleri kullanmak için hastalara biyopsi yapılıyor. Bu biyopsi sonuçları patolojik değerlendirmeye gidiyor ve bir süre sonra da bunun sonucuna göre tedavi planı yapılıyor. Ama bu süreç yapılırken bir hastaya biyopsi yapılması gerekiyor. Biyopsi yapıldıktan sonra tanı için geçen bir süreç var. Belki biyopsi yeterli materyal olmuyor. İşte bu sürede yapay zeka, özellikle radyomiks denilen yaklaşımla bu tümördeki hangi tedaviye duyarlı olacağı biyopsi yapmadan ipuçları sağlayabilmek yeteneğine sahip diyebiliriz. Bunun için henüz e, belki emekleme aşamasında ama bizim de e, Ankara Üniversitesi e, Tıp Fakültesi olarak bu konuda yaptığımız çalışmalarla biz de gördük ki yüzde yetmiş seksenler oranında başarı sağlayabiliyor. E, diğer taraftansa e, özellikle radyasyon onkolojisinde de e, o e, cihazın doğru bir şekilde X ışınını e, hedef lezyona, yani tümöre e, ulaş, e, ulaştırması e, ve bu sırada da hayati organlara da en az zarar verilmesi hedefleniyor. İşte yapay zeka da kanserli dokunun hedeflenmesi konusunda e, radyasyon onkologlarına karar destek ünitesi olarak yardımcı olabilir.
Torasik cerrahide yapay zeka nasıl bir rol oynuyor hocam?
Biraz önce kısaca söz etmiştik. Planlama aşaması önemli. Aslına bakarsanız cerrahide planlamak çok önemli. Çünkü planlarsanız ameliyatın her aşamasını ameliyathanede onu yalnızca uygulamak size kalır. Yani plan işi çok önemli. Biraz evvel söz ettiğimiz gibi yapay zeka algoritmaları bize üç boyutlu olarak lezyonu görebilmek, tüm boyutlarıyla da, e, görebilmeyi sağlıyor. Yani akciğerdeki bir kitlenin damarla ilişkisi, bronşla, hava yollarıyla ilişkisini her alanıyla birlikte e, görmek e, olası. E, ki bu programlara elbette bir ücret karşılığı olabilir ama e, internet e, ulaşımı olan her yerde ulaşmak olası. Şu anda bizim e, Ankaratıp e, Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı'nda asistanlarımızın odasında böyle bir program var. Ameliyata girmeden önce e, yalnızca biz öğretim üyelerine değil asistan arkadaşlarımıza da açık bu programda e, Bütün lezyona alttan, üstten, her yerinden bakabiliyoruz. Ne kadar genişlikte bir cerrahi yapacağımızı yine bu programlarla değerlendirmek önemli. Çünkü kanser cerrahisinde önemli olan temel kurallardan biri güvenli bir e, sınır sağlamak. Bu programlarla bunun simülasyonlarını yapmak e, olası. Öte yandan tanısal girişimlerde de yine bu yazılımlar ile e, lezyona hava yolundan en kısa yolda nasıl ulaşabileceğiniz konusunda size yönlendirme yapıyor bronkoskopla. Hani bakarsınız işte sağa sola şu hava yoluna ilerle gibi. Bu tanı ve tedavi planı açısından ameliyat öncesi değerlendirmeyken ameliyat sırasında da yine Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi İbn Sina Hastanesi'nde bu konuda şanslıyız. Robotik cerrahi sistemimiz var. Bunu bütün branşlar randevu sistemine göre kullanabiliyor. Robotik cerrahinin avantajı ne? Çok küçük alanlara ulaşabiliyorsunuz. Yani ve bu alanları güvenli bir şekilde ve on kez büyütülerek üç boyutlu görebiliyorsunuz ve el titremesini ortadan kaldıran bir sistemi var. Böylece lezyonu daha net, güvenli, üç boyutlu görebiliyorsunuz. Bütün bunlar ne demek? Ee, güvenli cerrahi, iyi sonuç ve e, az e, risk demek. Bunlar büyük avantajları. Yakın bir gelecekte ise bu konuda öncü çalışmalar var. Bu robotlara aynı zamanda bu görüntülemeler entegre edilecek ve ameliyat sırasında tam bir yerde orayı disek edecekken altta hangi yapılar var diye cerrah görmek istediğinde bir e, tuşla ya da komutla hastanın görüntüsü üzerine o bilgisayardaki tomografideki e, damarlar ve hava yolları da e, üst üste bindirilecek. Bütün bunlar aslında baktığınız zaman güvenli cerrahi, başarılı sonuç, hastalar için de e, uzun ve sağlıklı sağ kalım demek.
Hocam peki e, yapay zeka hasta takibi ve prognoz belirlemede nasıl katkı sağlıyor?
E, tabii e, bütün bunları aslında e, akciğer kanseri gibi ölümcül bir kanserde yaparken hedefimiz ne? E, uzun sağ kalım. Ama e, uzun sağ kalım temel hedefimiz değil aslında. Kaliteli ve uzun sağ kalım hedefimiz. Yani eskiden hastalar yaşasın e, temel motivasyondu ya da hastalar uzun yaşamak istiyordu. Ama artık günümüzde e, hastaların da bilinçlenmesiyle birlikte artık hastalar yalnız yaşamak istemiyor. Hastalar uzun, sağlıklı ve kaliteli bir yaşam istiyor. İşte bunlar bize e, hastaların e, ameliyat ettikten sonra e, Elbette bu, bu kanserlerin tekrarlama olasılıkları ya da solunum yetmezlikleri olabilir. İşte bu basit şeylerle, akıllı telefonlarla ya da sensörlerle bize hastanın bulguları hakkında bilgi verebilir. Bunlar bir merkezi sağlık sistemine bakarak, örneğin bir akciğer kanserli hastanın diyelim ki dengesizliği fark edilirse bu ne olabilir? Hastayı işte bir an önce sağlık merkezine başvurun. Çünkü dengesizlik ya da işte bayılmalar belki bir akciğer kanserinin beyin metastazını bize haber verebilir. Ya da hasta çok sık nefes alıp veriyorsa bu sensörle e, duyarlandığında hastaya belki siz e, bir an önce bir sağlık merkezine başvurun uyarısı e, yapabilir. Şimdi biz günümüzde elbette akciğer kanserli hastaları E, ameliyat sonrası ya da kemoterapi ya da radyoterapi sonrası takip ediyoruz ama örneğin cerrahi sonrası ilk iki yılda üç ayda bir görüyoruz. Ama bazı hastaları belki daha sık, bazılarını daha az aralıkla görmemiz gerekecek. İşte bu e, hasta takip e, sistemleri e, ile yapay zeka destekli sistemlerle bunlar e, daha e, kaliteli, daha nitelikli yapılabilir. Mesela bazı hastaları gereksiz kontrollerden korur. Çünkü bizim kontrollerimizin büyük bir çoğunluğunda bilgisayarlı tomografi var ve bilgisayarlı tomografide X ışını alıyor. Böylece gereksiz kontrolleri ortadan kaldırmak, gerektiğinde de kısa sürede sağlık merkezine başvurmak konusunda hastayı yönlendirebilir.
Hocam, yapay zekanın etik ve hukuki açıdan zorlukları nelerdir?
Aslında günümüzde en temel sorun bu gibi görünüyor. Çünkü gerçekten baktığımız zaman yapay zeka konusundaki çalışmalar hızla artıyor. Ama bu artan teknolojiyi sınırlamak, veri güvenliğini, hasta verisinin güvenliğini sağlamak gerçekten önemli bir sorun. Bu nedenle ki henüz te, e, sağlık sistemlerine bu yapay zeka algoritmaları uygulanmadı ya da yaygınlaştırılmadı. E, çünkü burada hastanın verisi, e, veri güvenliği çok önemli. E, siz bunu yapay zeka ile paylaştığınızda bunun e, bu veri güvenliğini sağlamakla ilgili bazı sorunlar var. Bu e, önemli. Ayrıca e, biraz önce konuştuk, işte tanıda, tedavide bir takım yönlendirmeler, karar destekleri sağlayabilir. Ama bunları yanlış yaptığında kim sorumlu olacak? Yani bunlar da henüz tartışılan e, yapay zeka ile ilgili önemli sorunlar. E, bunlara da e, ortak bir akılla çözüm bulunacak diye e, ümit ediyorum.
Türkiye'de yapay zeka uygulamaları torasik onkolojide ne durumda hocam?
E, Yine e, bir önceki sorunuzda söz ettiğim gibi henüz e, genel e, sağlık sistemine, hastane sistemlerine entegre edilmiş değil. E, biraz önce e, e, konuşmamızın başında söz ettiğim gibi Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde e, yapay zeka çalışmaları yapıyoruz ama bunlar hep proje bazında. Nasıl biz e, bu yapay zeka algoritmalarını alıyoruz? Bunları aldığımızda kullanırken ya da e, Covid döneminde yazılımı için de çalışmalar var. Bunların hepsi e, yazılımlar alındıktan sonra bilgi işlemdeki e, e, arkadaşlarımızın kontrolü altında alındıktan sonra tamamen bağlantı kesiliyor. Yani o yapay zeka algoritması yalnızca bizim üniversitemizin e, P A C S sistemi de ya da üniversitemizin bilgi işlem sistemi daha doğrusu burada e, kullanılabiliyor. Henüz e, buna benzer çalışmalar e, diğer üniversitelerde de var ama e, genellikle hep e, kendi bilgi işlem üniteleri içerisinde oluyor. Henüz bunlar arasında bir bağlantı ya da e, uluslararası e, de, e, ya da ulusal hastaneler arasında henüz e, bir bağ yok. E, Ama bunlar bu projelerde şu açıdan önemli. Biz bu e, projelerde ya da bu çalışmalarda yapay zekayı kullanmayı, artılarını eksilerini öğreniyoruz. Tabii yapay zeka deyince böyle onu çok kutsamamak da gerekli. Sonuçta bu yapay zeka insanlar tarafından yazılmış algoritmalar. Yani, ama onu nasıl kullanacağınız önemli. Ben bunu şuna benzetiyorum bazen. Ee, örneğin ateşli mi e, ısınmak için, yemek yapmak için, bunlar için kullanıyoruz ama yanlış kullanırsanız da evinizden, barkınızdan da ediyor sizi. Şimdi biz e, yapay zekayı şu an tanıyoruz. E, nerelerde kullanabileceğiz, sınırlamaları ne olacak, e, onları öğrenmeye çalışıyoruz ama şu an e, ülkemizde e, üniversiteler içerisinde projeler bazında e, ve bazı e, fakültelerde de eğer hekim isterse karar destek ünitesi olarak kullanılıyor.
Hocam, e, gelecekte yapay zeka torasik onkolojiyi nasıl şekillendirecek?
Gelecekte aslında en temel etkileyici yöntem ya da konu belki akciğer kanseri taramalarını kolaylaştıracak. Biz şu an günümüzde akciğer kanserli hastaların risk grubunu biliyoruz. Yani işte ellili yaşlar, yirmi yıldan daha fazla sigara içmişse, özellikle erkek bireylerse bunlar risk grubumuz. Bunlardaki düşük doz B T ile yapılan taramalarda bize lezyonları saptamada yardımcı olabilecek. Bunun yanı sıra bence beni en heyecanlandıran yanlarından biri de şu olacak. Yapay zeka eğer bir ulaşılabilir bir internet bağlantısıyla o zaman ülkenin neresinde olursanız olun herhangi bir hastayla ilgili bir tanı ya da tedaviyle ilgili hekim destek istediğinde onun dijital yardımcısı olabilecek. Yani bir doğuda, batıda herhangi bir ücra köşede olduğunuzda bu tomografiyi ya da bir tedavi konusunda destek istiyorsa, bir mentorluk istiyorsa yapay zeka bunu yerden bağımsız olarak hekime sunabilecek. Yorulmadığı için de yirmi dört saat çalıştırabileceksiniz. Bunlar da torasik onkolojide olduğu kadar tıptaki aslında en büyük katkıları olacak diye düşünüyorum.
Hocam, bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.